Bu tuhaf aracı daha önce gördünüz mü? 1959 yılında Renault, geleceğin otomobilini hayal etmekle kalmadı, onu gerçeğe dönüştürmeye çalıştı. Sonuç Renault 900 projesi. Dönemin baş tasarımcısı Gaston Juchet tarafından geliştirilen bu sıra dışı konsept araç, sıra dışı tasarımı dönemin otomotiv anlayışının çok ötesinde bir vizyonun ürünüydü. Uzun ve keskin burun yapısı, arkaya doğru genişleyen gövdesi ve tamamen camla kaplı panoramik tavanıyla adeta bir bilim kurgu filminden fırlamış gibiydi. Rüzgar tünelinde test edilmiş aerodinamik formu o yıllar için neredeyse duyulmamış bir şeydi. Motoru arka aksın hemen önünde konumlandırılmıştı. Bu da kaputun daha alçak ve akıcı olmasına olanak sağladı. Modüler koltuk düzeni sayesinde yolcu koltukları farklı yönlere dönebiliyor, katlanabiliyor ve aracın içi ister bir ofis, ister bir oturma salonu gibi kullanılabiliyordu. Ön kısmı ise sürücü odaklı uçak benzeri göstergelerle donatılmıştı. Ergonomi ve estetik bir arada düşünülmüştü. Ancak tüm bu yeniliklere rağmen 900 projesi hiç üretime geçemedi. Aşırı yenilikçi yapısı, yüksek üretim maliyeti ve dönemin müşteri beklentilerinden çok uzak olması nedeniyle sadece bir prototip olarak kaldı. Bugün hala Renault'un klasik otomobil koleksiyonunda saklanıyor ve markanın geleceğe dönük hayal gücünün en çarpıcı örneklerinden biri olarak kabul ediliyor.